Gelelim şimdi P U B G'ye. Kankam, hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar videoya geçmeden kanala abone olup bildirimleri açarsınız. Gerçekten beni mutlu edersiniz. Bu arada bu videonun ilk kısmı seslendirme ama daha sonra seslendirme yok, bilginiz olsun. Arkadaşlar bugün rastgele takımla başladım. Direkt otomatik eşleşmeden başladım. İnşallah güzel bir oyun çıkartabilirim burada. Bence çok güzel bir oyun çıkartıyorum. Burayı güzel izleyin. Ee, tekrardan destek veren kardeşlerime teşekkür ederim. Hadi bakalım kanka. Hmm, bak birisini bayılttım orada V S S'le. O tarafa doğru oynayacağım. Önümde adam. Direkt şunu alalım. Tamam, iki baygın var orada. Burada iki baygın verdim arkadaşlar. Ondan sonra diyorum ki ne yapabilirim, ne yapabilirim diye. En iyisi rushlamak diyorum ya. Hadi bakalım kankam. Hmm, şimdi direkt rushlayalım orayı. Şu bombayı bir atayım, belki tutar ya. At Batuhal bombayı, at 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 at. Ya adamlar da üç kişi şimdi. Acaba kaldırdım arkadaşını, kaldırmadı mı bilmiyorum yani şu an tam olarak. Neyse kankam, ben bunları rushlayacağım ya. Başka çarem yok yani. En azından gideyim rushlamaya çalışayım bakalım. Ha, bu arada arkadaşlar, e, gizli kelimeler var, haberiniz olsun. Bakalım hangi kardeşim bizi izliyor. Hep birlikte göreceğiz. <laughs> Tamam, bunları aldık, güzel. Bence güzel bir şekilde bir ve üçümüzü attık burada ya. Devam edelim bakalım şimdi. Oo, botlara bak, botlar da var. Şu botları da alalım bir. Tamamdır. Şimdi devam edebiliriz bakalım. Hadi bakalım kankam. Bu arada arkadaşlar, e, tekrardan söylüyorum. Hani bu videonun içerisinde yine gizli kelimeler var. Bakalım bizi hangi kardeşlerim izlemiş. E, şunu da söylemek istiyorum. Hani bazı videolarda seslendirme yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü bazı videoları gece çekiyorum ve gece müsait olmadığım için ne yazık ki konuşamıyorum. Yani bu videonun ilk dört beş dakikalık kısmı seslendirme, daha sonrasında seslendirme yok. Haberiniz olsun. Ee, hem seslendirme seven kardeşlerim var, hem de sevmeyenler var. Yani bunlar ayrılıyor arkadaşlar, ikiye ayrılıyor. İkiniz için de aslında güzel bir video bu. Beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Haberiniz olsun kankam. Şu sargıyı basayım da rushlayacağım o adamları ya. Bot geldi herhalde, bot var yanımda. Ya şimdi bak buna sıkacağım, ses yapacağım. Burada adamlar beni rushlayacak. Neyse dur bakalım. Şu an yedi leşimiz var. Yani gayet güzel gidiyoruz aslında. Adamlar fişeğe attı. Fişek boşuna gitti ya. Alan dışı fişek attı adam. Çok garip. Şöyle bir sıkayım şuna. Oo, güzel güzel, tamam. Devam et Batuhal. Yalnız adam bayağı hareketli oyuncuya benziyordu ha. Bak bunun arkadaşı nerede acaba? Burada bir yerdedir galiba. Aynen burada. Bir dakika şöyle yapsam. Kankam en iyisi ben buradan gideyim ya. Bak buradan gideyim, tamam mı? Ha geliyor zaten. Bomba atayım. Bombayı yer mi acaba? O büyük ihtimalle bekleyecek orada.
Dur bekle, bombayı at. Lan geliyor geliyor geliyor, üstüme geliyor. Eyvah. Tamam aldım. E bomba var burada, burada bom. Abi kendi bombamı ölüyordum. Yemin ediyorum kendi bombamı ölüyordum ya. Neyse devam edelim bakalım. Başka adam var mı acaba ya? Ben inanmıyorum ki hala bittiğine. Tamam, botu aldık. on leş oldu. Buradan ses geldi. Büyük ihtimalle bot değil o adamlar. Taklit yapıyor diye düşünüyorum. Şu önümdeki kayaya oynayacağım. Kayaya oynadıktan sonra zaten belli olacak. Aa, gördüm adamı sanki. Oo, bot değil, direkt hazırda bekliyor. Dur bakayım seni bitirebilecek miyim? Bitiremedim ya. Allah, aga be, bitiremedim adamı. Bekleyeceğim birazcık böyle. Dur şunu. Aha gördüm gördüm, tamam. Biraz yedi, biraz yedi. En iyisi rushlamak arkadaşlar. Ben bunları direkt rushlayayım. Belki direkt düşer zaten. Bu arada benim leşim geldi. Aa burada adam. Çektim A K M'yi. Bak bak, botu vuruyor, botu vuruyor. Hadi bakalım. Hem bot öldü hem de sen öldün. Geçmiş olsun kankam. Hadi bakayım.
Birlikte geliyor. Gel bakalım kanka. Hadi bakalım kanka. Silah bulamadım. Aa, silah var. Güzel. Bu adam kaçıyor mu? Adam kaçıyor abi. Gel buraya. Buraya gel buraya. Oğlum sen silah bulmuşsun ya. Bak bir de pusuyor, uyanağa bak. Al. Madem pusarsın al. Güzel bir yumruk. Adam M yedi bulmuş. Yemin ediyorum bak aynısını ben yapayım silah bulamam. Vallahi yemin ediyorum ya bulamam. Vallahi bulamam. Oğlum takım arkadaşı gelmiş. Önümde adam. Arkadaşı geldi. Buradan girsek.
Güzel. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Fazla adam gelmedi galiba ama rush yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi bu adamı rushlayacağım direkt. Kanka sen bot muydun ya? Oğlum sen değildin bence. Burada birisi daha olması lazım. Aynen var. Sağda bak, şurada. Yukarıda. Hı, böyle bayılırsın işte, gel. Hah. Çok iyi. Bravo sana. Herkese selam dostlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz kankam? Nasılsınız ya? Uçak sahibi de benim. Hadi bakayım.
Batuhan
Adamsın. Çocuk bana sesleniyor. Kurban olurum ya. Ya ben sana kurban olurum ya. Sen bana mı sesleniyor ya? Bunlar şimdi var ya yüzde yüz isteğine gelir ha. Eyvah eyvah eyvah. Oğlum. Aşağıda adam.
Batuhan abi, Batuhan abi. Batuhan abi nasıl buldun?
Kurban olurum sana. Sana kurban olurum. Ya. Ee başka? Başka? Salla gelsin. Salla gelsin.
Oo, baskın yedim. Baskın yedim. Allah'ım ölüyordum. Ya Rabbim ölüyordum. Abi bu nasıl maç? Kurban olayım. Kurban olayım, bu nasıl maç? Öyle de gelmezsin be kardeşim. Yemin ediyorum aklım çıktı ya. Kolsuzluğum tuttu. Bir dakika, alacağım o adamı da alacağım, dur. Kanka ben buradayım, nereye bomba atıyorsun? Gördüm. Sen beni görmedin ama. Ama ben seni gördüm. Ben seni gördüm kardeşim. Hadi bakalım kankam, devam edelim. Arkadaşlar bu arada hala kanala abone olmayanlar varsa kulaklarını burnunu ısırayım, hiçbir şey demiyorum yani bu saatten sonra. Hadi bakalım kankam, yedi leşimiz var. Bayağı heyecanlı geçiyor ha. Alo. Vallahi. Bazen gerçekten kolsuzluğum tutabiliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, bu arada bu video seslendirme değil. Haberiniz olsun, zaten anlamışsınızdır yani. Devam edelim bakalım. İnşallah güzel bir video çıkartırım da bu maçın sonu gelirse bunu paylaşacağım. Güzel bir yorum bekliyorum. Güzel beğeni bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum kankam, hadi bakayım. Bana sadece adam göster bak. Bana sadece adam göster. Ufak bir ses duymam yeterli. Çok küçük yani bir yürüme sesi. Bir nefes alma sesi bile yeterli kardeşim. Aha önümde. Geliyorum kardeşim. Geliyorum, bekle. Bekle, geliyorum. Kal orada. Orada kal. Geliyorum, bekle. Bekle. Bekle kardeşim, bekle. Geldim. Selamünaleyküm. Oğlum. Ay! Ya hayır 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 hayır. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Sen büyüksün Allah'ım. Killerimi çalma. Bak killerimi çalarsan yemin ediyorum affetmem seni. Oyna bakayım bana sen şimdi. Ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Dur dur, sıkma dur. Neredesin? Şu mu var? Yo. Soldan biri geliyor.
Allah'ım.